Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni iki tane mega kutu gelmiş. Onları açıyoruz sizinle birlikte. İlkini kuzenlerim için açacağım. Oyun biraz kasıyor. Çünkü çok normal, oyuna girince atıyor sürekli bazen. Heyecan verip atıyor bazen. Çok normal. Evet, internette orada çok yavaş. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu kuzenlerim için. 3 yazdı. Ha, 101 mi geliyor? Neyse, olsun, canım sağ olsun. Bunlar da sizin için ve artı benim için. 4 yazdı. 2050 tane jeton atlayıcı ne verdi, bir şey verdi ama. Ama 2050 3 elmas iyidir, 3 elmas vardır. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İzlediyseniz şu üstten hemencik abone olun. Bildirimler açın. Ve bir yandan da like atın.